Hani sen hep benimdin. Söyle neredesin nerede? Ne haber?
Abi ben kuru üzüm yiyorum ya.
Son zamanlarda tragediyayla ilgileniyorum kardeşim.
Ben son zamanlarda hayatımın trajedisini yaşıyorum amına.
Ben de işte <laughs> trajedisini yaşarken lan bu tragedya neymiş dur bakayım falan deyip oradan çıktı.
Yine bir irticai faaliyet gidiyorsun.
Niyeymiş o?
Antik Yunan.
Ya birader Antik Yunan. Ya Antik Yunan geride değil kanka. Bize göre çok ileride. <laughs> Ant- Antik Yunan'ın demokrasisinin yarısı bizde olsa şu an.
Olsun, irticai faaliyet.
Neyse.
Ya Antik Yunan diyorum. Biz iki bin iki öncesinden böyle videolar izleyip ah keşke yaşasak diyoruz ya.
Doğru söylüyor abi. Ama ben yaşadığım şeyden memnunum. Tarihten memnunum. Dünya tarihi.
Yaşadığın tarihten memnun musun?
Tabii.
Sen sürüm sürüm sürünmeye <laughs> bağışıklık kazanmış, ona arzulayan, sürünmenin müptezeli bir insan olmuşsun.
Alakası yok. Ben bak sana çok <clears throat> mesela hangi tarihte yaşamak isterdin? Bana bir tarih söyle.
Öldüğüm tarihte.
Ne olduğun tarihte?
Öldüğüm.
Ya şimdi edebiyat yapma sikerim. Bana mesela iki bin iki öncesinde bakıp da çok sevdiğim bir seneyi söyle ya. Yılı söyle kardeşim.
Ne bileyim ya, bir Rock'n'Coke falan gitsek iyi olur diyor.
Ya oğlum aynı şartlarda yaşasak o zaman da gidemezdik. <laughs> Bak artık şu gerçeği bir kabullenmek lazım.
Doğru. Oğlum biz doksan dokuzda iki binde falan yaşasak bir mark alırdık lan. Yok, markla borca girerdik pardon.
E, onu diyorum işte sana.
Sala adını.
Ya oğlum hayır mesela o dönem mesela doksanları falan öyle öyle bitiremiyorlar doksanları. Ben geçen geçen dedim iki sene oluyor <laughs> belki. Ee, Twitter'da bir fotoğraf gördüm. doksanlarda McDonald's sırası bekliyor insanlar. Biri de onu fotoğraflamış.
Bir tek tüp kuyruğu yokmuş ya.
Ne?
Bir tek tüp kuyruğuna girmiyorlarmış.
Hocam o zaman. Moruk biri üstüne şey yazmış.
McDonald's.
O fotoğrafını paylaşıp e, rüya gibi bir e, hayat yaşayıp doksanlarda bize bu leş dünyayı bıraktığınız için sizden şikayetçiyim falan. Ya amına koyayım. McDonald's kuyruğu McDonald's. Gel İstanbul'da hala giriyorlar sıraya. doksanların başında zaten Cumhurbaşkanı'nın ölmüş. Yani seversin sevmezsin ama ölmüş. Şüpheli bir ölüm.
Siyasi olarak zaten çok karışık dönemler. O doksanların sonlarına doğru zaten o muhtıralar falan işte o Ahmet Kayalar falan o toplumun zaten acayip kutup kutuplaştığı zamanlar. Yani zaten siyasi olarak yine e, halk böyle çok refah düzeyinde yaşamamış ki abi. Bak bak ben sana söyleyeyim. Şeyi hep kaçırıyoruz. Şimdi eski şeyler neden güzeldir? Mesela bak Murat Menteş bir tane kitabında bundan bahseder. Eski şarkılar neden güzeldir der o. Hani şarkılara falan e, o bahseder ama bundan. Çünkü iyi olanlar kalmıştır der. Şimdi bu bunun gibi bir şey. Şimdi bu tarihten bakınca bin dokuz yüz ellilerde güzel şeyler var. Ama ben sana söyleyeyim bin dokuz yüz ellilerde Adnan Menderes ilk geldiğinde radyo, radyoda muhalif partilerin propagandasını falan yasaklıyor. Sadece hükümetin propagandası yapılıyor. altmışlara kadar.
Evet.
elli yedi elli sekize. Hatta partizan radyo dönemi geçiyor. Hani şimdi sosyal medyadan işte kitle iletişim araçlarından falan dem vuruyoruz ya.
Evet evet.
E, aynısı. Ondan sonra Küba aynı devriminde bile işte karşı ayaklanmayı yine aynı şekilde işte o Che Guevara'lar, Fidel Castro'lar bin dokuz yüz elli sekizlerde radyoyla kitlelere ulaşmaya çalışıyorlar ama böyle kaçak yayınlarla. Hükümet yine izin vermiyor. Yani dünya tarihi de Amerika aynı şekilde. Almanya zaten radyodan neler yapıyor. Yani bak çok gerilere gitmeyelim. Yani Orta Çağ dünyasına falan gitmemize gerek yok. Yani son elli yılda bile yani baktığın zaman hangi dönem güzel ki? Şimdi anladın mı? Ona bakarsan ben sana söyleyeyim. Geçenlerde Tarkan konser verdi İzmir'de biliyorsun.
Hı hı.
on beş sene sonra diyecekler ki ulan o zamanlarda yaşamak varmış. Niye? Çünkü kanka dünya, dünya konser dünya rekoru kırdı abi.
Demesinler be. Demesin. Bak be.
Dünyada ilk dört mü beşinci mi ne oldu işte? Katılım oranı olarak. Düşün. iki bin yirmi iki İzmir Avrupa şehri olarak seçildi. E hadi gel İzmir'in sorunlarını konuşalım bakalım. Ya bu, bu işler yani ben kesinlikle katılmıyorum. Yani böyle boş boş şeyler, geçmişe özlem falan. Bunlar boş adam işi moruk.
Ben geçmişe özlem duymuyorum ya. Ben sadece geçmişte yaşasam olur diyorum.
Yok bak şunu anlatmak. Zaten senin üzerinde söylemedim. Ama şunu diyorum. Mesela yaşayabilirsin mesela. Şunu diyebilirsin. Ya kardeşim taşı taşa vursaydım da Instagram'da salak salak videolar izlemeseydim diyebilirsin. Ama taşı taşa vurmanın Instagram'da salak videolar izlemekten daha iyi olduğunu savunamazsın. Bunu senin için yine söylemiyorum. Hepimiz için geçerli. Yani içinde bulunduğumuz zamanı tüm hatlarıyla bildiğimiz için e geçmişteki iki üç güzel şeyi görüyorsun. Diyorsun ki ulan ne güzelmiş be bin dokuz yüz yirmiler. Ya yarrağımı güzel. Yani, yani Türkiye'nin her tarafı işgal altında.
<laughs>
Nasıl güzel olabilir bin dokuz yüz yirmiler?
Ya da bir, kanka bin dokuz yüz kırklar da öyle.
Çok kötü lan hakikaten.
Mesela Atilla İlhan anlatıyor işte. Biz diyor bahçede oyun oynuyorduk diyor. Bir geldik diyor. İkinci Dünya Savaşı başlamış diyor. Tamam mı? Yani hani sonraki zaten diyor işte altı sene diyor. Hayatlarımız diyor çok kötü geçti diyor. Şimdi zaten otuz dokuzda yine Erzincan depremi var. Bu biliyorsun bildiğimiz yakınlardaki en büyük deprem.
Hmm.
Şimdi o zaman zaten bir sürü insan yine ölmüş. Yani dünya tarihi zaten hep böyleydi ki abi. Ne bekliyorsun ki dünya tarihinden?
Yani biz bu coğrafyada ne zaman yaşarsak yaşayalım hep <laughs> sıkılacağız. Canımız sıkılacak.
Ya ben coğrafya olarak indirgemiyorum. Dünyanın her yeri böyle ya. Ya bizim ya bizde siyasi şu dediğine katılıyorum. Bu coğrafyada e, siyasetin hayatımızı bu kadar kaplaması hangi dönemde yaşarsan yaşa olur. Mezopotamya'da da böyleydi. Çünkü hep kilit bir coğrafyada yaşadığın zaman böyle oluyor yani. O konuya katılıyorum. Ama insanların o işte eşitlik, hak, özgürlük, adalet, yaşam standardı falan konularına ben dünyanın neresine gidersen git aynı sıkıntıları yaşandığını düşünüyorum.
Yine boktan bir şekilde yaşayacaktık ha.
Ya moruk ben bu, bu, bu konuda tek şey var. Zengin olursan yaşadığının bir önemi yok zaten. Fakir olursan da yok. <laughs> Bak net olarak söylüyorum sana. Yani zengin olursan şu an moruk on bin dolar aylığın olsa Türkiye'de şu an siyaset falan senin umurunda olmaz ha. Anladın mı?
Galiba.
Olmaz abi. Kimsenin olmaz. Bir Allah'ın kulu çıkıp da şunu diyemez yani. Kardeşim işte Türkiye'nin siyaset arenası çok kötü işte. Halk çok zulüm çekiyor falan. Kimsenin sikinde olmaz. Ayda on bin dolar şu an kaç para yapıyor hesap et bakayım. yüz, iki yüz bin lira falan yapıyor işte.
Hesap edemiyorum. Dolarım yok ki amına koyayım hesap.
Ya düşün yok kanka işte yirmi liraya hesaplaması kolay. Oo.
Peki bizim canımızı sıkan ne?
Kanka benim canımı sıkan
Dur, dur. Dur, hapse gireceğiz.
<laughs> bir şey söyleyecektim de moruk söyleyemedim. Ya benim bilmiyorum ya. Ama böyle nasıl bir durumun içindeyim biliyor musun? Bak ben sana söyleyeyim.
Korkunç canım sıkılıyor. Yani her şey canımı sıkıyor. Önceden böyle güldüğüm replikler bile son zamanlarda böyle acayip canımı sıkıyor.
Evet.
Ve asıl canımı sıkan şeyin şu olduğunu düşünüyorum. Olmak istediğim insan ya da yer ya da şey önemli değil. Olmak istediğim şeyle olduğum şey arasındaki o uçurum benim canımı sıkıyor. Belki her insan böyledir. Yani bunu da düşündüm yani herkes böyledir gibi bir kendimce düşündüm. Hani herkes böyle değil midir falan diye sordum. Ama işte bunun farkında olmak benim canımı sıkıyor. Niye bunun farkındayım mesela? Ya da herkes böyle ve herkes farkındaysa bile niye bu, bu konuşulmuyor hiç? <laughs> Anladın mı?
Değil mi?
Bu, bunu konuşan üç beş tane işte deli var. Yani ya, ya bir kısmı ona filozof diyor, bir kısmı edebiyat falan işte. Hani başka o hayatından memnunmuş gibi. Tamam herkesin sıkıntıları var ama herkesin sıkıntıları somut sıkıntılarmış gibi gözüküyor dışarıdan bakınca. Yani ne bileyim işte adam diyor ki işte ev kiramı ne yapacağım? Şunu yani maddi sıkıntı ya da ne bileyim işte ilişkisel bir sıkıntı ya da işte gibi sıkıntılar hani kategorize ettiğin zaman böyle bir şey gözüküyor. Ama benimki böyle bir şey değil. Bilmiyorum ama acayip canım sıkılıyor yani.
<laughs> Ya böyle can sıkıntısından boğuldum. Beni duvardan duvara vurdular.
Yemin ederim ya aynı o durumdayım. Böyle hani abi bir insan her şeyin canını sıkar ya.
Böyle uçan kuşların anasına sövesim var ya.
Ha, aşağı yukarı ben de aynıyım biliyor musun? Böyle. Abi çünkü ben stresli yani stres yapınca ya da ne bileyim kaygılanınca falan, öfkelenince falan oturup kitap okuyan bir insan. Ee, ve bunlar bana iyi gelir. Tamam. Abi canım o kadar sıkılıyor ki böyle. Kitap okuyasım bile gelmiyor ve bu benim hayatımda çok nadir zamanlardır yani. Bilmiyorum, kafayı yiyeceğim ya. Çözüm de bulamıyorum oğlum. Çözüm yok ya.
Ma- maalesef, maalesef çözümü de yok.
Yani ne yaparsam şu, şu an mesela ne yapsan canın sıkıntısı geçer senin? Aklına ilk geleni söyleme, diğerini söyle.
Benim canım ne bileyim ya. Hakan Günday bir sözü vardı. Onu aradım şimdi.
Ne diyor?
Şey diyor. Sıkıntılı günlerin biteceğini umuyorduk. Sonunda umutlarımız meyvesini verdi. Öldük.
<laughs> Çok doğru.
Abi başka türlü açıklamıyorum ya. Yani herhalde ölünce sıkıntım biter ya.
Yani inşallah, inşallah. Şey, bazı kesimlerce ölünce de rahat yok kanka.
Bak bir de o var amına koyayım.
Bu Hakan Günday'ın bir cümlesi de var. Şey çok güzel. Ben onu da çok seviyorum. Ee, üstadın diyor ölümü doğunca başlamıştı. Dünya tarihindeki en uzun intihar olarak kayıtlara geçti.
Ve temizinden böyle bir yatsak üç gün.
Değil mi? Değil mi? Mesela hani ya böyle abi herhangi bir şey ya hani sadece diyorum mesela hani sosyal aktif mesela asosyal bir insan değilim ben. Şimdi asosyal olduğumu düşünmüyorum.
Ben de senin asosyal olmadığını düşünüyorum.
Yani ben, ben asosyal değilim değil mi?
Ya değil ol- olmadığını düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederim kardeşim.
Evet. Kendinin asosyal olduğunu düşünüyorum.
Sen de asosyal bir insan değilsin. Sen sosyalleşmeyen bir insan değilsin ki. Sen sosyalleşmeyi tercih etmeyen bir insansın.
Tabii bu asosyal olmuyor mu amına koyayım?
Ama asosyalde şöyle bir anlam var. Günlük dilde kullanımında. Hani zorunlu olarak asosyal. Yani bir kusurundan dolayı, yani bir kusurmuş gibi asosyallik. Lakin
Tamam işte ben de, ben de aradığın her kusur var bende.
ya yok oğlum, sen sosyalleştiğin zaman sosyalleşiyorsun. Sen sadece herkesle sosyalleşmiyorsun. Çünkü samimiyetsiz ilişkilerden sen çok kaçıyorsun. Mesela ben senin kadar değilim.
Sen samimiyetsiz her türlü ilişkinin içinde bulunabilirsin.
Ee,
O kadar haysiyetsiz bir insan oldun artık.
ben ben kesinlikle öyle. Ben mesela bakarım bir ilişkiye samimiyetsiz bir girerim. Ama bak şimdi asosyallik senin şöyle hani ya insanların anasını arvadını gibi bir asosyallik seninki. Hani mesela ne bileyim böyle şey asosyalliği vardır ya, sivilceleri çıktığı için asosyal olan çocuk vardır ya. Bu çok basit bir örnek olarak sivilce diyorum ama anla. Böyle belli takım kusurlardan dolayı asosyal olmakla bunu tercih etmek arasında ben fark olduğunu düşünüyorum. Veya en azından kendim asosyalliği öyle yorumluyorum yani. Yani mesela ben asosyal değilim. Sen de asosyal değilsin. Sen asosyalliği sen insan sevmiyorsun.
Evet.
İnsanlara küfürler savuran
Hı hı.
bir karaktersizsin şimdi sen. E böyle olunca doğal olarak asosyalmişsin gibi ama bence değilsin.
Ama hak ediyorlar.
Yani ben o kısma çok katılmıyorum.
Çünkü
Yani durduk yere şurada iki muhabbet ediyoruz ya da insan sevecek halim yok.
<laughs> bak insan ben de sevmiyorum. Mesela sevdiğim insanlar var ama insan sevmiyorum.
Sevdiğin insanlar bayağı ceza alıyor günümüz Türkiye'sinde.
Alır alır. Ee, alır.
Halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek, dini değerlere hakaret, işte toplumsal değerlere hakaret. Ya, kardeşim olmaz mı? Koyayım?
<laughs> İnsanlar insanları alenen tehdit.
Bu kadar suç hayranlık duyma ya. Var var hepsi var ya.
Abi hiç sorma ya vallahi. Ki zamanlarında da zaten ceza alıyorlar. Mesela Aristoteles idamla yargılanıyor, kaçıyor. Sonra evet.
Kaçıyor mu? Hiç hoş değil. Adaletten kaçamazsın.
Atin- Atina'dan kaçıyor. Ciddi söylüyorum lan. Sonra şey öyle mesela Spinoza zaten Yahudilerden aforoz ediliyor. Sonsuza kadar aforoz ediliyor yani. Bilinen ilk Yahudi bizim bildiğimiz anlamda. Sadece o insanların yaşayış biçimlerine diyorlar ki bakın bunda bir sorun var gibi bu yaşayış tarzında. Demeleri zaten problem.
Seni sevdiğin herkes suçlu.
Suçlu değil oğlum. Benim, sev- ben, benim sevdiğim herkesin ortak bir yönü var. Benim açımdan bu tabii.
Halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek.
Hayır. Hepsi <laughs> hepsi hepsi düşünmeye çalışan insanlar. Yani
Düşünmek en büyük suçtur.
evet. Bak evet sana katılıyorum. Bu şey sloganist bir söylem gibi ama aslında değil. Moruk düşündüğün zaman tüm saçmalıklar ortaya çıkıyor ve saçmalıklarla ya onlara boyun eğip yaşaman gerekiyor ya da ses çıkarman gerekiyor. Ses çıkardığın an suçlusun zaten. E, boyun eğip tarih yazmıyor doğal olarak. O yüzden bir an böyle hani düşünmek gerçekten en büyük suçmuş. O cümlesinin gerçek olduğunu görebiliyorsun yani. Şey Spinoza'ya kız alıp vermiyorlar. Düşünüyor diye.
Kız alıp vermiyorlar mı?
Evet.
Niye? Evi arabası yok mu?
Ev arabası <laughs> diyor oğlum. Adamın dükkanı var normal. Ticaretçi alışveriş yapmıyorlar. Sonra kız alıp vermiyorlar falan.
Biz de kovarlar mıydı acaba?
Bilmiyorum.
Bizi sikerlerdi bile. Bir düşündüm de üç saniye.
<laughs> Ne geldi aklına Allah biliyor.
Baba şu yaptıklarımızı düşünüyorum da. Bütün ilahi dinlere karşı amına koyayım yaptıklarımız. Hiç hoş değil.
Doğru. Bak mesela o da aynı. Mesela o dönemde yaşasan. Mesela Osmanlı'da yaşasaydın moruk. Oğlum ya şu anki halimizden çok daha kötü durumda olur.
Osmanlı'da yaşasaydık biz daha da davar güden yörüktük amına koyayım.
<laughs> Moruk, bak işte Osmanlı'da Yörükler de sorun ki Osmanlı'ya sorun çıkarıyorlar hep.
Yerleşmiyorum. Bok var ben gideceğim diyor amına koyayım.
Diyor ki adamın vezir geliyor baba diyor siz şurada kalın bakayım diyor. Vezir İstanbul'a varmadan bizimkiler taşınmış.
Ya gitmiş. Ne hava soğudu.
Değil mi? Değil mi? Yok. Burada durun baba burada. Yaz geldi. Ben bir dağa çıkam. Ya bir de şey var onlara. Sonra diyorlar ki tamam diyorlar. Al burası yaylanız olsun. Gidin buraya kışın işte çıkın. Bu ya inin. Buraya yazın. <chuckles> Orayı da beğenmiyor bunlar.
Olmaz.
Diyor ki ben seçeceğim. <chuckles>
Ve gider ama şeyi seçer. Ve en kurak ve ot bitmeyen böyle toprakları seçer. Orası içinde dövüşür.
Tabii. Tabii. Ve Yörükler çok geç yerleşik hayata geçiyor birader. Yani baksan üç yüz dört yüz sene yani. Hani çok geç geçiyorlar.
Özgür ruhlu insanlar tabii ki.
Ya işte diyorum ya yani Osmanlı'da yaşasan problem. Yani o dönemde İspanya'da yaşasan da problem zaten. Ya moruk, yani ben o yüzden geçmiş tarihte şu tarihte yaşamak istediğim bir yer falan yok öyle yani. Anladın mı? Şimdi Atatürk döneminde yaşamak ister miydim? Moruk ben bu konumda olacaksam Atatürk döneminde de yaşamak istemezdim ki. Atatürk'ü kaç defa görebileceğim oğlum ben?
Geçen yine bakıyorum on iki kişi Trablusgarp'a gidiyor. Ya manyak lan bunlar.
Değil mi?
Para yok. Geçeceği bütün yollarda düşman var. Ne bileyim ona kim izin verdi ben onu da anlamıyorum. Ya gittiler böyle biz gitsek yani bir Trablusgarp'a. Ya neyse zaten siktir bir bakın ha falan mı dediler. <laughs> Ne dediler? on iki tane subay biz gideceğiz dedi.
Ya kanka
Ha bir de o kadar deli gibi de kazanıyorlar.
o kadar, bak o kadar seçenek yok ki. Diyorlar ki ne yapacağız?
Fark etmez dedi bile herhalde ama.
Yani ne yapacağız? Yapacak bir şey yok diyorlar. O zaman biz kafamıza göre takılıyoruz diyor. Tamam tamam bakın keyfinize diyorlar.
Ha.
<chuckles> on ikisi bilet alıp gidiyor birader. Anladın mı?
Acaba yolda şey dediler mi? Hani bir de aga biz ne yapıyoruz hani para yok, silah yok, ordu yok.
Yani onu biri sorsa geri dönerlerdi. <chuckles> Bak işte şimdi o on iki kişiden biri ben olamayacaksam zaten o dönemde yaşamanın bir anlamı yok ama. Yani şimdi anlatıyor.
Ben derdim ama. Bak <laughs> derdim bir yerde yanlış yapıyoruz derdim de.
Değil mi? Bir, bir orada sen ben birimiz olsak derdik oğlum. Hani aklınızı mantığınızı alıyor musun? <chuckles> Ya bak moruk şimdi ciddi söylüyorum yani. Mesela Atatürk döneminde yaşasam Atatürk kaç defa görebilecektim ki? Anladın mı? Yani
Aa, durmuyor ki oğlum adam.
Atatürk'ü <chuckles> Atatürk'ü yanındakiler kaç defa gördü?
Durmuyor ki.
Moruk kolay mı ya? Yaptığı şeyler kolay mı yani?
Adam böyle okuyor böyle Çanakkale'de zafer kazan. E, Bir sayfa çevir e, Suriye'de. Ama bir sayfa çevir Kafkas cephesine geçmiş. Bir sayfa çevir ne ara amına koyayım müfettiş olarak atandın.
Değil mi? Sonra içeridekilerle uğraşıyor zaten. O birkaç sayfa siliyor.
Lan adam geçen bakıyorum mesela başkomutanlar alıyor ya.
He.
Biz Kütahya Eskişehir'i kaybediyoruz.
Şimdi mecliste bir destekleyenler var, bir de karşı çıkanlar var. Destekleyenler zaten hani bu adamı alsın belki bir şey yapar. Desteklemeyenler de biz zaten kaybedeceğiz. Bütün suç günah bunun olur. Hesabına. Buna başkomutanla okey diyorlar. Öyle alıyor.
Ya kanka o dönemde muhalif de çok fazla mecliste.
Çok.
Yani öyle şey hani Atatürk ve silah arkadaşları e, çok güzel başar ya. Öyle bir şey yok.
Oğlum Atatürk ve silah arkadaşları dövüşüyor zaten sürekli.
Ondan, ama sonra o bin dokuz yüz yirmi beş yirmi altılara geldiğinde onların da icabına bakıyor.
Bakıyor.